Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Build Battle oynuyoruz. Bir arkadaşımız arkadaşlar demiş yani Build Battle tamamdır. Gel koçum. Tamam. Seni de şuraya koyalım. Seni de şuraya. Aynen, siz kamp ateşi yakın olun arkadaşlar. Aynen. Bir tane daha şey yapmaya zamanımız var mı? Var. Onu küçük bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Şöyle. Hop. Kasmalar başladı. Arkadaşlar yani azıcık da olsa var yani. Çoğu ama arkadaşlar Master Builders'e girmiştim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çok kasıyor. Yani oynanmayacak kadar çok kasıyor arkadaşlar. Blok koyulmuyor. Başka bir şey yapılmıyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz Builders'e dair. Ama bunda öyle değil arkadaşlar. Arada bir böyle bug giriyor falan. Ama başka bir sıkıntısı yok yani. Size girip rahatça oynayabilirsiniz. Hatta açıklamada ben belki linkini koyarım. Ama belki de unuturum. Yani yorumlarda siz sorarsanız her türlü koyarım arkadaşlar. Siz merak etmeyin yani. O konuda sıkıntı yok. Şunu kırdıktan sonra. Bu arada 40 saniye kaldı. Bir tane yatak ekleyeceğim buraya. Yatak ver abi. Aynen, süper oldu. Evet arkadaşlar. Oo, ne yaptım ben ya? Şuna bak. Tamam mı dostum? Rahat mısınız? Hop, uçamıyorum. İyiyim böyle. Son bir şey yapacağım. Ne yapmalıyım? Ne kaldı? Şuraya bir 2-3 tane fırın koyayım şöyle. Yok, şuraya koyacağım aynen. Şöyle hop, çok kasıyor ya. Fena lag var. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Nasıl oldu ama? Uf, çok güzel oldu. Birinciyiz. Evet. Hadi bakalım. Birinciyiz. Başka çaresi yok. Hop. Bu ne abi? Bu ne abi? Very bad abi. Bu ne? Abi camping demiş. Bu ne Allah aşkına? İğrenç olmuş. Bu ne abi ya? Yok bu tamam. Şunu diyelim. Bad diyelim. Very bad olmaz yani. Güzel bir şey mi ama benimki daha iyi arkadaşlar. Benimki daha iyi. Sıkıntı yok, birinciyiz. Şu ana kadar en iyi, of nasıl ama? Nasıl ama? Good diyelim şuraya hemen. Good. Nasıl ama? Nasıl? Süper değil mi arkadaşlar? Süper değil mi? 10 numara. Her şey kıvamında arkadaşlar. Her şey var. <laughs> Yoursuları. <laughs> Bu ne ya abi? Tamam hadi. Bunu verelim. Bu da benimkine benziyor yani. Güzel yapmış. Renklendirmiş yapmış. Şurası bitmemiş herhalde. Aynı benimki ama benimki daha güzel. Birinciyiz arkadaşlar. Sorun yok, birinciyiz. Bu ne abi? Al abi sana very bad. Bu ne abi? Neye benziyor bu? Git buradan ya. Şuna bak. Kamp mı abi arkadaşlar şimdi bu? Yorum sizde. Bu mu yani? Birinci benim hocam. Sıkıntı yok. Bu ne abi?
Oo, bayağı güzelmiş bu da. Hemen bunu verelim. Ok verelim. Aynen. Güzel yapmış. Ben yerlerden kaybederim arkadaşlar kaybedersem. Bu ne abi? Bu mu yani? Allah aşkına ama troll hepsi <laughs> arkadaşlar yani. Bu mu yani? Buna da ben artık bir şey verirsiniz. Sizi yakarım. Hadi arkadaşlar birinci olacağız. Birinci olamazsak hakkımızı yemişlerdir. Bu ne abi? Bu ne? Bad ya, bu ne? Very bad abi, very bad. İğrenç ya. 5 para etmez, bu nedir arkadaşım? Bu ne? Bu birinci mi oldu şimdi? Oha. Bir dakika. Yedinci mi olduk? Yedinci olduk. Hakkımızı iyi arkadaşlar. Kaybettiysek yerden kaybettik yani. Haksızlık oldu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani en iyi benimdi. Bak. Yani o çocuk da güzel yapmıştı ama arkadaşlar. En iyi benimdi bence. Hakkımızı yediler. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atarak destek olabilirsiniz. Hala abone değilsiniz. Abone olarak beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.